Merhaba, ben Murat Cem Orhan. Cemal Reşit Rey Konser Salonu Genel Sanat Yönetmeniyim. iki bin yirmi iki sezonunu bu cumartesi günü açıyoruz. Ekip arkadaşlarımla beraber sizlere duyarlı, anlamlı ve bilgilendirici bir sezon hazırladık. Duyarlı diyorum çünkü tüm müzik türlerine eşit seviyede duran bir programımız var. Anlamlı diyorum çünkü yaptığımız her konserin bir felsefesi, bir içeriği, bir sözü var. Bilgilendirici diyorum çünkü tüm bu yaptığımız işleri sizlerle hikayelerini paylaşacağız. Sizlere yaptığımız işleri, sanatçıları, bestecileri, eserlerini tanıtacağız. Şubat ayının ilk haftası. bir Şubat. Yansımalar. Yılların eskitemediği kadim Türk müziği topluluğumuz. Her biri kendi enstrümanında bir üstad. Ayın ikisinde Berlin'deki gururumuz Hande Küden, Lepidus Ensemble ve Kotova Machida. Hande Küden, Berlin Filarmoni Orkestrası'nın yüz otuz sekiz yıllık tarihinde orkestraya seçilmiş ilk Türk. Dolayısıyla kendisi gururumuz. Ayın dördünde Jane Monheit konserimiz var. Jane Monheit son yıllarda Amerika'da kendinden oldukça bahsettiren bir caz sanatçısı. Thelonious Monk yarışması birincilerinden Jane Monheit kendi kuartetiyle ayın dördünde C R R sahnesinde. Ayın beşinde ise C R R Senfoni Orkestrası'nı dinleyeceksiniz. Senfoni Orkestramızı İtalyan şef Alessandro Bonato yönetecek. Solistimiz ise Victor Julien Laferrière. Laferrière, Queen Elizabeth yarışmasının birincisi. Hatta bu yarışmanın ödül kazanan ilk çelisti. Birlikte Dvorak Cello Konçertosu'nu çalacaklar. Hemen ardından Alessandro Bonato C R R Senfoni Orkestrası'yla Tchaikovsky'nin beşinci Senfonisi'ni yönetecek. Altısında ise çocuklar. Altısında çocuklar için Fonikler Köyümüz var. Bu yepyeni bir prodüksiyon bu sezon için. Fonikler Köyü besteci ve orkestra şefi Tolga Taviş'in bir eseri. Ve biz çocuklara acaba bir orkestra bir köy olsaydı nasıl olurdu? O köyün içerisindeki erdemler orkestrayla nasıl yansıtılırdı? Bunu anlatacağız. Aslında sadece çocuklar için değil, büyükler için de masalsı bir dünya sizi bekliyor. Yeni sezonda Cemal Reşit Rey Konser Salonu çatısının altında buluşmaya bekliyoruz hepinizi.